Ben de küçüklüğümden beri e, sanatçı olmaya karar verdim ve en büyük idolüm e, Leonardo da Vinci'ydi. E, onun kitaplarıyla büyüdüm, onun eserlerine baka baka büyüdüm ve en büyük e, hayalim olan Güzel Sanatlar Fakültesi için hazırlandım. Çalıştım ve kazandım. E, dokuz Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Heykel mezunuyum. E, çok farklı kollarda hep e, yaratıcı yazarlık ve yaratıcılık alanında ne varsa o kolda çalıştıktan sonra İstanbul'da yıllarca dedim ki tamam, buraya kadarmış, ben artık tekrar başladığım yere, yani doğduğum yere, toprağa geri dönmeliyim dedim. Ve Gümüşlük beni çağırmaya başladı. Aslında <clears throat> Gümüşlük lelek insanları, ışık insanları. Ben de buraya yerleşme kararı aldım ve işte soframı buraya kurdum. Toprağımı, ne bileyim seramiklerimi, heykellerimi, resimlerimi, metinlerimi Gümüşlük'e taşıdım. Biz de doğanın dilini bilmeliyiz diye düşündüm. Yani bütün evrenin ve doğanın dili bize ağaçlar tarafından, hayvanlar tarafından, su tarafından, toprak tarafından söyleniyor. İşte benim aslında bütün işlerimin ortak noktasını doğa ve onun dili oluşturuyor. Ve arkasını bildiğimiz, varlıkların arkasını gördüğümüz, hissettiğimiz ama anlayamadığımız, kendimize anlatamadığımız hikayeleri anlatıyorum ben. İlk buraya geldiğimde aslında bir kucak dolusu İstanbul'la geldim. Şöyle dedim, tamam İstanbul, ben Bodrum'a geldim. Ben orada seni çok dinledim. Şimdi sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim. İstanbul'da bana dedi ki tamam Zeynep, sessizlikte konuşacağız o zaman. Ne istiyorsun dedim. Bir mandalina ağacı bul. Tamam dedim İstanbul. Buldum, başladı anlatmaya. Bana Coşkun Reis'i anlattı Hisar'da. Bana Çiçekçi Fulya'yı anlattı. Bana Piçuta Saadet'i anlattı. Sonra durdu. Dedi ki Zeynep, biliyor musun bir de İstanbul'da bir hayat ağacı vardı. Nerede dedim. Dolmabahçe'de. Hatırlıyor musun o çınarları dedi. Metrelerce. Her seferinde sana kahkahasıyla, şarkısıyla eşlik eden ağaçlar. Evet dedim. Ağaçları araştır dedim ona. Ben de başladım ağaçları araştırmaya. Hayat ağacı ne demek? Bilgi ağacı ne demek? Nasıl var olmuş? Bize nasıl geçmiş? Hücrelerimize ne aktarmış bu bilgilerde? İşte bütün o İstanbul'da tanıştığım insanlar, hayat dolu insanlar ve hayat ağacı bana burada ilham verdi. Ve ben de sergilerimde, işlerimde hep onları konu edindim. Kısaca bu. Bodrum bir ışık ülkesi benim için. Hem yerin altında, hem toprağın üstünde, hem de gökyüzünde olan bir ışık ülkesi. Tabiatla, renkleriyle, müziğiyle, armonisiyle sizi öyle bir sarıp sarmalıyor ki sonra birdenbire kendinizi görüyorsunuz. Ne oluyor? Taş ayna oluyor. Taş aynada birden kendinizle yüzleşiyorsunuz. Sonra sırlı tarafına geçiyorsunuz. Bir de o tarafıyla yüzleşiyorsunuz. Eğer o taş aynada kendinizi tüm çıplaklığıyla görüp Kendinizden haber almaya başlıyorsanız işte Bodrum'da yaşamaya başlıyorsunuz demektir. Çünkü Bodrum çok sırlı, sert ve bilgisi çok ketum bir varlık benim için. Bir kent, bir şehir değil. Kendinle gerçekten yüzleşirsen ve kendi sesini, kendi şarkını duymaya başlarsan Bodrum'la birlikte şarkı söylemeye başlıyorsun. Aslında mesele de bu benim için. Ben ilk Bodrum'a sekiz yaşındayken geldim. Ee, sel götürdüğü bir zaman Bodrum'u Kadıkalesi'nden Gümüşlü'ye ablamla yürüdük. Ee, ve şimdi bir ada vardır, e, Tavşan Adası. Oradan çırılçıplak soyunarak denize atladık ve benim yaşadığım, hepimiz gibi çok zorluklar yaşadım hayatımın belli dönemlerinde. Ama gözümü kapattığımda böyle bir hastane maceram olmuştu. Macera diyorum çünkü artık öyle geliyor. <laughs> Gözümü kapattığımda doktor şimdi en mutlu olduğun yeri hayal et küçük kız dediğinde, o da Almanya'daydı. Ee, ben de hep Gümüşlük'ten, o Tavşan Adası'ndan denize çırılçıplak atladığım sekiz yaşındaki hali düşünürdüm. Hep. Bir de aşık oldum bir arkadaşım. <laughs> Bodrum halkına bir zamanlar ne kadar sanatla iç içe olduklarını, ne kadar yaratıcı olduklarının hatırlatılması gerektiğini düşünüyorum. Mesela Çomakdağ'a gidiyorsunuz. Kadınlar benim gibi, aslında çok eski bir Anadolu kültürü bu. Saçlarına çiçekler bağlıyorlar. Sarı keçiler ve kara keçiler bunlar. E, göçer e, insanlar buraya yerleşmişler. Bakıyorsunuz burada, buralarda altınları var. Buralarda altınları var. Her tarafta çiçekleri var. Her tarafı dallı güllü. Ne yapıyorsun? Meyve satıyorsun. Ne yapıyorsun? Evinde oturuyorsun. O kadar güzeller ki. Şimdi halk bunu unutmuş haliyle neye düşmüş? Gündelik hayat telaşına düşmüş. Çünkü tüm dünyanın sorunu o. Yaratıcılık, bir insanın yaratıcılığı varsa yaşar. Yani yaratıcılık da insana mahsus diyeyim ben. O unutturulduğu zaman ne oluyor? Gündelik işlerle hayatını geçiriyorsun. Asıl yapman gereken şeyleri unutuyorsun ama sadece birazcık hatırlatılması gerekiyor, o kadar. Bodrum Açık Atölye günleri zihinleri açar diyorum. <laughs>